Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber 4. bölüm eFootball videosu çekiyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorumları atmayı sakın unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar yanımda kuzenim Yunus var. Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Evet.
Arkadaşlar
İşte o yenebiliriz gibi.
yorumlara kolektif güçlerinizi yazın. Yani adlarınızı yazın. Takımlarınıza bakarız.
Evet, VS atarız.
Evet, VS atarız.
İstek atarsınız siz bize.
Arkadaşlar belki yakında canlı yayın açmayı düşünüyoruz. Yani siz de uygun görürseniz değil mi Yunus?
Evet.
Uygun görürseniz.
Bu dördüncü videomuz oluyor.
Evet arkadaşlar, bu bizim eFootball 4. bölüm videomuz.
Evet.
Umarım beğenirseniz arkadaşlar. İyi seyirler tekrardan.
106'lık Messi'miz var.
Evet arkadaşlar. Bakalım takımlarına. Hemen gözünü
<clears throat>
Fena sayılmaz.
3064 bizim takımın adı da. Onların 102'lik, 101'lik. Evet, yedekleri böyle. İşte bizim takımımız da böyle. 3064'lük. Evet, bir dakika.
Ben yapayım sonra.
<clears throat> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
2-1.
Bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Evet arkadaşlar.
Misafir kulübün
İnşallah yeneceğiz.
İnşallah yeneceğiz
destekçilerinden de
Skor tahmini alalım.
arkadaşlar.
ciddi bir katılım söz konusu.
Skor tahmini alalım arkadaşlar.
Maç izlemeden lütfen skor tahmini alalım ve
Bu harika
Evet
bugün
atmosferde
arkadaşlar.
Trabzonspor
güzel hava
Arkadaşlar
Galatasaray maçı var.
koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor.
maç izlemeden maç izlemeden skor tahminlerinizi yazın arkadaşlar. Galatasaray Trabzon maçında skor tahminleri alalım yorumlardan.
Bizi güzel bir maç bekliyor.
Evet arkadaşlar. Ve hepinize iyi
Başlıyoruz.
Ne enerji ama.
seyirler.
Evet arkadaşlar, iyi seyirler.
Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile.
Tekrardan başlıyoruz.
90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu.
Bismillahirrahmanirrahim dedik. Başladık.
Hadi bakalım.
Aksiyon başladı bile.
Evet.
Hadi bakalım. Oyna. Hadi helal.
Gördüm seni.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Olsun olsun olsun.
Hadi. Sıkıntı yok. Evet.
Ve pasa müdahale geldi.
Evet arkadaşlar.
Marquinhos.
Evet.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Evet arkadaşlar.
Pas.
Şöyle Yunus bana pasını verdi.
Messi.
Ben de ona pasını verdim. O da beni
Ve ben
Beckham.
görsün.
araya oynadım.
Harika.
Helal. Sen içeri aç.
Jimmy.
Aç. Hadi gel gel aynen otur.
Olamadı.
Otur bakalım.
Şöyle
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Ha şöyle yanıma otur da. Heh, oturalım hadi bakalım.
Hayır.
Hayır. Kalemiz boş.
Evet. Vurdum direkt.
Neuer.
Evet. <coughs>
Etkileyici bir müdahale.
Evet. Uzun bir top gelmedi.
Çok güzel pozisyon aldı.
Evet hadi.
Evet.
Şimdi oyna hemen araya araya
Harikasın.
Mkhitaryan.
araya.
Ben de gördüm seni.
Ben de.
Yani şu ana kadar
Uzun bir top.
Kaleyi görüp deniyor.
Uy! Arkadaşlar
Oy!
İyi denedi.
gerçekten güzel bir
Şahane bir vuruş.
Bir gol olsaydı var ya mükemmel olurdu ya.
kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten Yunus güzel şut çekti.
Uzaklaştırmayı başardı.
Tebrik ederim Yunus'u. Evet, tekrar gördüm Yunus Emre'yi.
Kimmi.
Hadi Yunus Emre bir daha şut çek.
İyi yolladı.
Oo, kaleci. Korner, korner, hadi korner, korner olsun.
Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda.
Evet arkadaşlar
Oo, direğin dibinden geçti.
Yıpratıcı bir mücadele.
korner.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi iptal et. İptale bas. Evet, kesin bana gelmiştir. Kim kullanacak? Ha, ya bağlantısı kesildi.
Aa. Arkadaşlar sanırım burada maç sona eriyor.
Ama
Yani oyundan çıktılar.
bir kişi oyundan çıktı ama diğer kişiye bakalım.
Allah. Buradan bir durdu.
Baştan. Evet.
Evet arkadaşlar. Çıktılar ya.
Evet. Herhalde oyundan çıktılar. Evet. Yine yendik yine. Her türlü yenecektik zaten. Evet, kazandım diyor. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kapatma videoyu. Videoyu niye kapatıyor?
Neyse. Videoyu kapatmayayım o zaman. İkinci maçı tekrardan oynayalım.
Evet, öyle yapacağız.
Öyle yapalım o zaman. Hadi bakalım. Hazır ol. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, takımları böyle herhalde. Armalarından belli oluyor. Evet, takım da böyle. Evet arkadaşlar, bizim takımımız böyle.
Evet.
Ve onların takımı
Onların takımı da güzel arkadaşlar.
işte böyle.
Taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Skor tahmini vermeyi kesinlikle kesinlikle unutmayın.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Evet arkadaşlar, umarım bu maçtan çıkmazlar. <laughs>
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava
Yani geçen maçı da her türlü yenecektik.
Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve
durumunun da payı büyük.
Ve bu maça da başlıyoruz inşallah.
Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek.
Hadi bakalım.
Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı.
hadi bak.
Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Evet. Hadi bakalım, maç başlasın.
Evet arkadaşlar.
Düdüğün sesini duyduk.
Hayır. Vinicius.
Evet, son anda girdim.
Vinicius Junior.
Hayır.
Bellingham.
Olamaz. Helal.
Evet, gördüm seni. Sen de gir.
Topu havalandırdı.
Harikasın. Hadi Ronaldo.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Evet.
Hayır.
Palmer.
Olmaz.
Marquinhos.
Helal. Hemen araya. Çık be.
Açıkta kendini göstermeyi
Kale.
Kaleci olmaz.
başardı.
Helal helal.
Helal.
Bir taç fırsatı.
Evet.
Vinicius Junior.
Oo, arkadaşlar güzel attılar.
Oo.
Güzel vurdular değil mi?
Evet.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Kimi.
Evet, harikasın.
Helal oyna.
Mkhitaryan. Güzel oynadı.
Evet.
Evet.
Harika bir Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Gol. Nasıl değil ya?
Güzeldi ama istenen sonuç
Olsun arkadaşlar.
Yine de güzel geldi.
alınamadı.
Çok yazık oldu. O kadar güzel hazırlanılmıştı ki.
Evet.
Savunmayı resmen saf dışı bıraktılar. Tekrarı izlerken canlar sıkılacak.
Evet. Hemen oyna. Evet.
Kimi kale vuruşunu yakaladı. Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Boş alana iyi pas.
Ve top tacı tutuyor arkadaşlar.
Evet.
Evet. Şöyle dön bakalım.
Hadi bakalım. Şöyle Aşraf Hakimi.
Marquinhos.
Evet.
Can sıkıcı bir durum.
Evet.
Messi.
Hayır, bu adam neyin nesi?
Daha iyi paslar gördük.
Evet, gördüm onu.
Saka.
Helal.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Ve müdahale geldi. Saka fırsat peşinde. Mkhitaryan. İyi yolladı.
Hayır, hayır, hayır.
Oo.
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Oldu. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Yürü yürü yürü. Evet arkadaşlar, vurdum. Şöyle indir. Olsun. Offside.
Güzel bir pas geldi. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Evet, evet, evet.
Kurtul Rivaldo!
Evet.
Olmadı. İstediği vuruşu yapamadı.
Evet arkadaşlar.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Rivaldo şansını deneyecek.
Hayır, hayır. Hayır.
Kaleci.
Hayır. Hadi hemen.
Evet arkadaşlar.
Hem kararlı hem işinde usta. Kafasına koyduğundan vazgeçmiyor.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım.
Biraz videoyu durdurmamız gerekti.
Evet arkadaşlar, tekrardan.
Neyse, evet hadi. Oyna hemen araya.
Gör, bir sen de gör beni.
Gördüm şöyle. Helal. Aç içeri.
Aa!
Hadi be. Bunlar da maçtan çıkmasınlar da.
Evet. Aç şimdi. Ketelaere.
Açmam lazım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaç oldu? Hemen gördüm Yunus Emre'yi. Olmadı. Hayır, yetişebilirim belki. Oo.
Evet. <clears throat> Hayır. Gol yemeyiz.
Hayır, kale kale lütfen kale.
Ya bir şey olmaz. Kaleci var oğlum bizde. Hah. Helal. Stoperiz.
Evet Yunus.
Evet. Araya.
Çok fazla
Hayır. Çok fazla. Birazcık fazla gitti ya.
yetişti. Aa, helal. Bu bizim için bir avantaj.
Taca gitsin ya da taca gitmesin. Aç içeri. Aç içeri. Kale boş ya da. Şut şut. Hayır. Ay, gol.
İşte bu.
Harika attık. Mükemmel bir gol. Evet. Süper. Evet arkadaşlar.
Aklıma bir şey geldi. Ben böyle duracağım.
Evet arkadaşlar. Evet, arka plandan biraz sesler gelebilir. Kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın ondan dolayı.
Evet, Costacurta hayır. Evet. Pas geçmesi offside, evet.
Ve offside.
Evet. <clears throat> Evet. Evet.
Tamam.
Bir golümüz de var. O kadar uğraştık. Ve golümüzü attık ve şimdi gol yemez.
Ve arkadaşlar
Evet, çok güzel.
şöyle artık basmıyoruz.
Evet helal. Ben de kafayı vurabilseydim keşke.
Evet.
Evet, oyna kafayla.
Gördüm şimdi. Hayır. Olsun olsun olsun.
Evet, hayır.
Hadi Yunus.
Evet helal, oyna.
Sen de gör beni, beni gör.
Evet, ben de seni gördüm. Sen de bana oyna.
Harikasın. Ben de şutumu çektim.
Oyna. Oo, kaleci şeyi kapattı.
Olsun olsun. Evet. Evet arkadaşlar, korner.
Evet.
Muazzam kurtarışına
<clears throat> Şey.
İnşallah.
Evet, orta açıyorum ve evet, şut mu?
Ketelaere'nin boyu uzun gibi. İşte gol!
Uy, 2-0.
Arkadaşlar 2-0
Harika bir gol.
Mbappe.
Kylian Mbappe.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu golümüze 10 üzerinden kaç puan verirsiniz? Yorumlara yazın. Değil mi Yunus?
Tamam bekle bekle ben.
Evet. Güzel bir goldü.
Evet, orta toplarına koşarken
Geçsen geç. Evet, güzel bir golümüzdü.
başarıyor.
Güzel gol attık.
Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın golü. Yani 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar?
Evet. Evet, güzel bir goldü. Neyse, hadi bakalım.
Evet.
Evet, pas atmıyorlar. Maçı bırakmasınlar. Evet, hadi bakalım.
2 oldu. Kararlılıklarının
İndirdim.
Evet, uzun.
Gör beni.
Helal.
İşi bitirmek için büyük bir
Oynadım.
Harikasın.
Helal. Hayır, yetiş. Yetiştin, helal. Aç içeri. Bir tane benim golüm olsun. Uy! Uy!
Arkadaşlar orta açtım sadece.
Uy! Bir ortayla harika bir gol. Neymar.
Kimse dokunmadı. Ortayla gol attım.
Kimse dokunmadı bu arada.
Ortayla gol attım ben.
Evet, güzel bir goldü.
Arkadaşlar bu golü bize kaç puan veriyorsunuz?
İlk bölümümüzdeki attığımız gol gibi. <laughs>
Evet arkadaşlar ilk bölümümüzdeki attığımız gole biraz benziyor mu?
Daha güzel hatta.
Skorun 3-0 olmasıyla
Evet.
Hadi.
İndirdim. Yunus.
Hadi. Offside yok değil mi?
Hayır.
Yetiş yetiş yetiş. Offside.
Offside olmasaydı.
daha fazla gol geliyor olabilir.
Keşke arkadaşlar. Olsun arkadaşlar.
Evet, olsun.
3-0 yeniyoruz. Karşı takımda ya başarılılar tekrardan. Evet. Yunus gel. Önemli değil. Oo, artı 6 verdi. Bu bizim için bir avantaj.
Evet.
Evet.
Dördüncü gol atabiliriz belki.
Maalesef.
Evet, hadi.
Evet. Gördüm Yunus Emre'yi. Yunus Emre de beni görsün.
Evet, Ketelare, Ketelare, Ketelare.
Ketelare keşke pas verseydin Ketelare.
Olmadı.
Ah seni Ketelare. Niye Ketelare?
Evet, hayır.
Hep niye Ketelare?
Evet, pas at.
Gördüm hadi bir sen gör beni.
Helal. Ben de seni gördüm.
Harikasın.
Ve hadi ilerleyip ortaya aç.
Ataktayız.
Aç aç aç. Vur. Ve 4-0.
Sıfır arkadaşlar.
4-0.
4 golü de kim atıyor?
90+8. 90+8. Tabii ki de 4 asist de ben yapıyorum.
4 golü de ben mi attım? Oo arka hat-trick yapıyor ya.
O hat-trick yapıyor. Neymar Junior hat-trick yaptı. 4-0.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz ya.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Ve 4-0. Evet, mükemmel bir goller attık ve Amir Ali ve bağlantısı kesildi.
Hayır arkadaşlar.
Ama her türlü biz yendik. Maçtan çekildiler.
Evet.
Evet. Ve yine maçın kazananı biz olduk. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet.